Ya İbrahim abi sen demedin mi? Torun tombalak çombalak rahat edeceğimiz geniş bir ev arıyoruz. Ya kurban olayım bu muhitte bizimkinden ferah, bizimkinden geniş ev nerede bulacağım? Bir, iki, bahçe de sen çepeçevre daha da geniş. Senin o torun tombalak var ya bütün gün at koşturacaklar yukarı aşağı hipodrom gibi vallahi.
Sizin ev güzel. Hatta bizim hanım da beğeniyor ama siz kaça satıyorsunuz? Önemli olan o.
Ya İbrahim abi biz sana tutup da burada esnaf ağası çekecek halimiz yok. Tabii ki indireceğiz oğlum İbrahim abi için. Düzleyeceğiz, düz 30 milyona bırakacağız.
Yok yok, 30 milyon pahalı, 30 milyon olmaz. Ya ben dükkanı 25 milyona veriyorum. Şöyle yapalım. Sizin evle dükkanı takas yapalım. Ne dersiniz?
Bak takas dedin, beni can evimden vurdun. Bak kafamı karıştırıyorsun, üstüme oynuyor oğlum. Takas diyor kahramanım ya.
Tamam da abi daha mı çok, daha fazla etmez mi ki bizim ev mi?
He.
İçerideki bütün malzemelerle beraber veriyorum ben dükkanı. İşletme ruhsatı dahil. Yani benim teklifim bu. Düşünün, taşının, karar verin abi.
Tabii ki abi doğrusun. Doğrusun İbrahim abi. Oğlum bak kafanı pırılla. Tertemiz bir bak. Ben bu adama he dediğim anda hayallerimize ulaşıyoruz kahraman. Bak ona göre düşün oğlum bak.
Abi ben istemiyor muyum sanki <laughs> lütfen ya? Ben delireceğim böyle geçeyim yerliyim falan da. 5 milyon da tefeciye bir borç durum var ya o denklemde.
Doğrusun, ben o 5 milyonu unuttum doğrusun.
Abim.
İbrahim abi. Abi doğrusun. Biz okeyiz. 25'e de okeyiz abi. Sadece benim ekstra ayrıca bir 5 milyon bir borcum var. Onun ödenmesi şart. Onu ne yaparız abi?
Kime borcun?
Abi soktum başımı belaya. 7 gün içinde ödenecek Allah'ın emri.
Tamam, ben o borcu öderim. Ama sana da senet yaparım.
Aydan aya lokantadan para geldikçe peyderpey öderim diyorum o zaman.
O zaman hayırlı olsun.
Gel İbrahim abi!
Hayırlı olsun.
Abim! Abim!
Abim.
<laughs> Tamam mı? Sakin.
Değil mi? <laughs> Şey yapayım.
Abi çocuk bebesi lazım, geç lan.
Vallahi mi ya? Vallahi mi?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam sen müşterilerle ilgilen. Ben attıracağım ona köfte şimdi. Geç sen geç. Biz buraya bakarız hadi. <laughs> Lan titreyeceğim şimdi. Ağlayacağım ben şimdi.
Raci abi. Abi anneye ev alacağız diye dedik ya. Onu nasıl yapıyoruz yani şimdi bu denklemde?
Oğlum lokantayı hemen işletmeye başlayacağız. Gelen parayla ilk toplu paramızla hemen anneme güzel bir ev alacağız. Nokta. Bu kadar. Dükkanı aldığımızı anneme söylemeyeceğim. Şimdilik.
Gel kızım. Bak çantan orada. Hadi git. Hazır mısın anne? Abim gelmek üzeredir.
Koca bir ömrü üç beş valize sığdırdık gidiyoruz işte.
Üzülemeyeceğim vallahi anneciğim buna. Sen istedin böyle olmasını.
Sen hala kızgın mısın bana? Ne yapayım oğlum? Abinin durumu ortada.
Neyse anne, tamam neyse. Konuşmayalım zaten bunu. Bana sorulmadı. Benim fikrim alınmadı. Ama babam iyileşince çok kızacak sana ha. Şimdiden bilgin olsun da.
Oğlum, aç açıkta değiliz yani. Abin uygun bir yer bulunca alacak bizi, başımızı sokacağız bu.
Nerede anne o paralar? Nerede? Ben ortada para falan görmüyorum. Nerede?
Oğlum para duruyor. İçinden kendi borcunu aldı, gerisi duruyor.
Tamam nerede? Bankaya mı koydu? Ne yaptı bilmiyorum ki. Nerede para?
Bizi dolandıracak değil herhalde. Tabii ki bankada duruyor, öyle dedi.
Tamam anneciğim. Sen biliyorsun. Hadi gelmiş abim. Çıkalım.
Gelmiş mi? İyi, tamam.
Gel kızım.
Aysel, Ferit, hadi yavrum, hadi.
Sen bunu al, tamam.
Ay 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 kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Prensesler gelmiş. <laughs> Hadi bakalım. Ferit'ciğim tut onu. İşte bu tamamdır. Ay sen kendin mi hazırladın bavulunu? Ver bakalım. <laughs> Heh. Annem her şeyi alabildiniz mi?
İşte toparlayabildiğimiz kadarını toparladık yavrum.
<laughs> Görüyorum anne. Çiçeklerini bile almışsın ya anneciğim. Bunları sonra ben alırdım.
Onlar babaannemin çocukları amca.
Allah Allah. Çünkü babaannenin yeterince çocuğu yok. Heh, koyalım.
Abi.
Koy onu da.
Depoyu halledebildin mi?
Hallettim, hallettim canım. Birkaç ayda çok güzel bir depo buldum. Aslında ben çok güzel birkaç tane ev de buldum da sultanıma layık değil. En güzelini bulacağım. Öyle taşındıracağım.
Sen yine de biraz acele et oğlum. Böyle ev ev üstüne olmaz yani, zor olur.
Aa. Ya o nasıl söz anneciğim Allah aşkına ya. Ya Gülcan var ya geleceğinizi duyunca bir sevindi, bir çıldırdı. Allah'ım mutfağa gitmeler, öbür tarafa koşmalar deli gibi hazırlık yapıyor. Gidince göreceksin. Prenses gel önce seni bindirelim gel.
Gel kızım, gel geç.
Gel bakalım şöyle.
Geç sen. Yengem amma mutlu oldu ya geldiğimize. Vallahi şu hale bak ya. Tenezzül edip içeriden bile çıkmadı.
Oğlum takılma Allah aşkına. Belki bir sıkıntısı var kadıncağızın. Yavrum siz de üstünüzü başınızı çıkarın, rahat edin hadi. Gelir şimdi yengeniz.
Vallahi çok ayıp oluyor. Gülüm canım ya. Karım benim ya. Ya çık bir insanların önüne bir çay koy. Bir yemek koy ya.
Bak hala yemek diyor ya. Çıldıracağım şimdi. Dışarı çık. Dışarı çık, vallahi elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Nereye gideyim ya? Nereye gideyim? İyice delirdin ha. Çocuk iyice delirdin. İyice delirdin. Çok, çok ayıp ama. Çok ayıp bak. İnsanlar misafirle gelmiş. En azından çık. Bir hoş geldiniz de.
Sen bunlara misafir olduğuna emin misin? Yani bana pek öyle gelmedi de.
Kalbimi kırıyorsun. Kalbimi paramparça ediyorsun. Bu insanlar dediğin, misafir dediklerim biri benim annem, öbürü kardeşim, diğerleri zaten yetim.
Çıldıracağım Raci, vallahi delireceğim ya. Ya sen bana söylemeden nasıl böyle bir şey yaparsın?
Tamam, benim abartma Gülcanım ya, abartma. Abartma, insanların evlerini sattık. Sokağa mı atsaydım? Sokağa mı atsaydım ya? Bir süre idare edeceğiz bir gün ya.
Ne kadar Raci? Ne kadar idare edeceğim? Yalı konağı mı burası? Ben nasıl sığdıracağım bu kadar insanı bu eve ya? Ay delireceğim en sonunda ya. Gerçekten çıldıracağım ya, çıldıracağım.
Daha çıldırmadın yani, daha çıldıracaksın.
Çık dışarı.
Daha payı var yani.
Çık dışarı.
Tamam.
Kaç? Ne yaptınız? Dinlendiniz mi?
Oturduk işte abi, ne yapalım? Yengem nerede?
Ne yapmış oğlum yengeni bana iste ya ne istiyorsan. Deli mi ne sana ne? Oo anneciğim. Nasıl sultanım var mı isteğin? Söyle bana.
Yavrum sizin sıkıntınız nedir? Ha? Gülcan biliyor değil mi geleceğimizi?
Aşk olsun anneciğim söyledim ya çok sevindi diye. Ne sıkıntımız oldu. Onun başı bu aralar bir sık sık başı tutuyor. Götüreceğim göstereceğim. Ben anlamıyorum. Ama yine de tabii. Karım benim. Canım, canım. Geçtim başın ağrısı canım.
Geçmedi. Daha da arttı.
Ay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum. Senin de düzenini bozduk. Ama buraya yerleşecek değiliz. Raci bize bir yer bulur bulmaz gideceğiz.
Öyle olsun bakalım. Ben de bir çay koyayım.
Hah.
Öyle pek hazırlığım falan da yok ama.
Mahsus, mahsus yapıyor.
İdare edeceğiz artık.
Evet. Ben bir yardım edeyim ona. Yardım edeyim ki şöyle güzel şeyler hazırlasın.
Bak ben Raci abiye kızıyorum falan ama ne kadar iş bitirici bir adam. Görüyor musun? Nasıl akıl etti hemen kebapçıyla evi takas etmeyi?
Ha. Öyle de 5 milyon da senet yaptı yine. O nasıl olacak bilmiyorum valla.
Bana bak kahraman, senin o senette bir imzan falan bir şeyin yok değil mi kocacığım? İnşallah öyle bir saflık etmedin.
Fatoş, sen acaba kimle dans ettiğinin farkında mısın? Yok tabii öyle bir şeyim de. Ne fark ediyorsa imzam olmuş olmamış. Dükkan para kazandıkça nereye gidecek? Borca gidecek para.
Annem münasebet. Kendi payından ödesin borcunu. Sen hiç karışma kahraman, bak aman diyeyim kocacığım.
Aşkım, canım, hayatım, bir tanem. Gel buraya, gel. Bu mu ya konu şu anda? Annemin hiçbir şeyden haberi yok. Kadın birkaç günlüğüne gittim zannediyor abimin evine falan.
Kahraman. Ay şimdi hepsi orada mı?
Hı. Aldı Raci abim götürdü bugün hepsini.
Oh, oh!
Çok iyi oldu. Gülcan Hanım benim evim daha büyük diye kurum kurum kurumlanıyordu. Şimdi otursun bakalım kaynanasıyla, kaynıyla kim var kim yok.
<laughs> Tamam bu şey Raci abimle konuştuk. Sıkılırsa bize de gelecek, haberin olsun yani anne.
Ay yok canım artık daha neler. Kahraman öyle bir şey olursa gerçekten toplarım pulumu pırtımı anamın evine giderim bak.
Hayırdır nasıl anlamadım ya Fatoş? Annemi mi istemiyorsun sen benim, ne oluyor?
Ay istememek değil kocacığım. İstememek gibi değil de istesem de istemesem de bir şey fark etmez yani. Çünkü evde yer yok.
Nasıl yok ya Fatoş? Bebişin odası var ya aşkım, bir tane çekyat koyacağız oraya. Kadın gelince orada atacak yatacak orada ya.
Ay hayatta olmaz öyle bir şey olabilir mi ya? Ben 5 sene sonra hamile kalmışım. Evladımın odasını özene bezene hazırlamışım. Kimselere vermem. Ah!
Ne oldu?
Ah! Ay!
Ne oldu? Dur.
Sancı girdi.
Tamam. Aha, ne yapalım?
Gerilince böyle oluyor. Sancı giriyor.
Gerilmeyelim mi o zaman? Söz bak sana söz, tamam ne yapalım?
Oh.
Nasıl istiyorsan öyle olacak, tamam mı aşkım?
Evladım da etkileniyor.
Etkilenmesin aşkım, nasıl istiyorsun sen öyle olacak, tamam mı? Söz bak sana.
Tamam, dur daha iyi tamam.
Tamam. Ha, nefes alsan.
Tamam.
Nefesi ihmal etmeyelim, öyle dedi ya doktor.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.